Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kanatlardan gelerek orta açmayı seven abilerimiz, arkadaşlarımız için nasıl verimli bir strateji uygulayabiliriz? Bunun için gerekli olan kartlar nelerdir? Doğru menajerler nelerdir? Ve orta açarken doğru tuş kombinasyonlar nelerdir? Onları göstermeye çalışacağım. İnşallah faydalı bir video olmuş olur. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak bizim doğru menajeri seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela şöyle yapalım. Şimdi eğer orta açarak gol bulmayı seven bir oyun tarzımız varsa arkadaşlar, şuradaki açıkta kısmının arkadaşlar değerleri yüksek olması gerekiyor. Mesela Hayflick'ten başlayalım. Şimdi buradaki açıkta kısmı 75 değil mi? Şimdi buradaki değerler, rakamlar arkadaşlar sadece menajerin yatkınlığını göstermiyor. Yani hangi oyun tarzına olan yatkınlığını göstermiyor. Saha içerisinde arkadaşlar bunların farklılıkları var. Etkileri çok arkadaşlar. Mesela şimdi açıkta kısmı 70 ve üzeri olduğunda bizim kanat oyuncularımız çizgiden gider, çizgiden gider ve geç kapanır. Aynı şekilde defans hattımızda kanatlardan içeriye doğru kapanarak rakibi karşılar. Yani açıkta kısmı eğer 50 olursa mesela bizim hücum hattımız kanattan gider ama o ceza sahasının sağ ve sol köşesine o etkili orta açtığımız bölgeler daha ulaşmadan ceza sahasının çizgisine hemen ortaya erken kapanır. Yine açıkta kısmı 45, 50, 55 olursa rakibi de defans hattımız kanatlardan değil de daha ortadan karşılar. Daha böyle içeri pres yapar, sıkılaşır. Bu hem hücum hattı için geçerli hem defans hattımız için geçerli arkadaşlar. Mesela 75 değil mi Hayflick? Kanattan orta açmak için çok etkili bir menajerdir arkadaşlar. Niye? Çizgiden gider ve geç kapanır. Aynı şekilde nacizane tavsiyem Zeitzler 70'tir. Yine kanattan gider, içeriye geç kapanır arkadaşlar. Kullanmış olduğunuz kartlarla bunu daha da etkili hale getirebilirsiniz. Yine Descampes bakın 75. Yine arkadaşlar H-Tank. Ya ben buradaki hani burada şurada şu mantığı anlatmaya çalışıyorum. Açıkta kısmı 70 ve üzeri olursa 75, 80, 85, yani 70 ve üzeri olursa kanatlardan gider ve arkadaşlar ceza sahasının içerisine geç kapanır. Çünkü değer yüksek. Aynı şekilde defans hattınızda rakibi ceza sahasına girmeden kanatlardan içeriye kapanarak karşılar. Mesela kim bakalım başka? Mesela arkadaşlar Aynı şekilde Luis Roman. Bu da kanattan oynamaya elverişli bir menajer. 70. Milesi 74. Yani buradaki değer yüksek olursa daha çok çizgiye yapışık gider arkadaşlar. Mesela Xavi bakın 42. Ne demek bu? Siz kanattan da oynasanız arkadaşlar o ceza sahasına gelmeden önce içeri erken kapanacak. Daha sonra siz orta açma fırsatını bulacaksınız ama tam köşelerden değil de sahanın orta bölgelerin yukarısından, tam köşelerden değil daha ortadan orta açacaksınız arkadaşlar. Buradaki değerler bunu ifade ediyor. Yani hem defansta eğer değerler düşükse 42 gibi rakibi ortadan karşılayacak, erken kapanacak. Aynı şekilde hücum hattı da erken kapanacaktır arkadaşlar. Buradaki değerler bunu ifade ediyor. Mesela aynı şekilde kimi tavsiye edebilirim? Cristiano Valbuena. Tamam, bu da tabii ki iş yapar ama açıkta kısmı 48 olduğu için arkadaşlar şöyle sahada göstereyim size. Şimdi mesela Valbuena'yı kullanıyoruz değil mi? Oyuncularımız kanattan gidecektir ama şuralardan arkadaşlar içeri girecektir. Buralarda kapanacaktır. Niye? Çünkü değer 48 olduğu için erken kapanıyor. Yani o menajer ortada buluşmasını seviyor ve ortada karşılamasını seviyor arkadaşlar. Siz Valbuena'yı kullanırsınız. Kanattan gider, gider ama buralarda doğru kapanır arkadaşlar. Yani siz şuralardan orta açmış olursunuz. Buralardan değil, buralardan değil. Buralardan orta açmış olursunuz. Oradaki değerler arkadaşlar bunu ifade ediyor. İkincisi ise bizim kullanmış olduğumuz kartlar. Şimdi orta açmak için arkadaşlar en verimli kartlar yani adından da olduğu gibi verimli kanat kartları. Yani buraya mesela siz gezici kanat kartı koyarsanız ne olur biliyor musunuz? Oyuncunuz çizgiden gider ama gezici kanat kartın özelliği neydi? Ofansif orta sahadan ve göbek oyuncusundan pas almayı severek içeri kat etmeyi seven bir oyuncu. Yani böyle gider ama burada hemen geri içeri girer arkadaşlar. Sonra siz şuralardan orta açmaya çalışırsınız. Buralardan. Yani buralardan, buralardan değil. Verimli kanat ise arkadaşlar çizgiden gidiyor. Neydi kartın özelliği? Çizgiden gidiyor. Fırsat buldukça içeriği kat etmeyi seven oyuncuydu verimli kanat kartı. Yani kısacası orta açmak istiyorsak verimli kanat kartı olacak. Çizgiden gider. Buralarda fırsat buldukça içeri girer arkadaşlar. Ama orta açmak için de size baya bir alan bırakır. <clears throat> İkincisi ise arkadaşlar orta açarak oynamayı seviyorsanız orta uzmanı kartı. Yani Beckham olur, Arnold olur vesaire. Bu iki karttan birini seçebilirsiniz. Şimdi bir de arkadaşlar nacizane şöyle bir gelişmiş talimatı göstermek istiyorum. Eğer sadece kanattan giderek orta açarak gol bulmasını seviyorsanız sol açığa çakılı verirsiniz. Sağ açığa çakılı verirsiniz.
Eğer defansif orta saha oyuncunuz yok edici kart ise derin çizgi verirsiniz ki yok edici kartlar arkadaşlar ofansif orta sahanın bulunduğu mevkiye kadar çıkabiliyor. Buralarda dolaşabiliyor ve defansınız açık veriyor arkadaşlar. O yüzden derin çizgi verirsiniz. Santraforunuzda da arkadaşlar kontrhedef verirsiniz. Şimdi saha içerisinde göstermeden önce de şunu da belirteyim. Sizin orta açtığınız oyuncu da arkadaşlar fırsatçı golcü, kurnaz olabildiği gibi hava üstünlüğü ve kafa kartının da olması gerekiyor. Yani bu özellikle taşıması gerekiyor. Kafa, yani mesela Cristiano Ronaldo'da biliyorsunuz ne var? Bakın kafa var değil mi? Şurada göstereyim. Mesela kafa. Bir de burada buraya hava üstünlüğünü eklerseniz arkadaşlar o zaman daha verimli, daha zevk alarak arkadaşlar gol atarsınız. Şimdi antrenman kısmında arkadaşlar size doğru tuş kombinasyonunu orta açarken nasıl doğru tuş kombinasyonunu kullanmamız gerekiyor onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar orta açarken 3 türlü tuş kombinasyonu var. Birincisi en kötü olanı. Yani direkt kanatlardan giderek şu yuvarlak tuş var ya, buna basarak açmış olduğumuz orta. Gelişine orta. Yani bu oyuncunun arkasına düşer, gerisine düşer. Yani isabetle gitmez. Bunu kullanmıyoruz. Peki ikincisi ne arkadaşlar? Ya R1 orta, ikisi sert orta diyoruz biz buna. İkisini aynı anda basarak orta. Hani altta mor bir bar çıkıyor ya, sert orta. O budur işte arkadaşlar. R1 ile 3 orta tuşunu aynı anda bastığımız orta. İkincisi ise arkadaşlar L1 üçgen. İsabetli orta. Yani ne kadar barı doldursanız arkadaşlar full doldurun. Yine bu orta isabetli gidecektir ve yerine gidecektir. L1 üçgen. Şimdi önce biz R1 ortayı deneyeceğiz. Pasımızı verdik. Son koşuyor. Bıraksam çizgiden koşacaktı. Evet geliyoruz. Tabi burada açısı ve vurucu ayağı da önemli. Hemen sert orta. Bu şekilde önüne düşüyor arkadaşlar. Tekrar deneyelim. R1 ortaya deneyeceğim tekrar. Song'la gidiyoruz. Geldik. Hemen sert orta. Bu şekilde gol oluyor arkadaşlar. R1 ve orta aynı anda basıyoruz arkadaşlar. Sert orta. İkisini böyle aynı anda basıyoruz. Diğeri ise arkadaşlar benim daha çok sevdiğim L1 üçgen. L1 üçgen. Önce L1'e basıyoruz, sonra üçgen tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Yani ne kadar doldurursanız doldurun top isabetli gidecektir arkadaşlar. Bakın L1 üçgen yaptım. Hop.
Hemen çok rahat bir şekilde gol atabileceğiniz ortalar açmış oluyorsunuz. Tekrar deneyelim. Geliyoruz, bakın. Hiç beklemeden direkt L1 üçgen. Bakın çok isabetli. Vuruyorsunuz, gol olur böyle ama kaleci dedi. Yani burada önemli olan doğru tuş kombinasyonunu kullanmak arkadaşlar. Bunu siz geliştirebilirsiniz. Daha içeriden açarsınız, daha geriden açarsınız. Hemen yine L1 üçgen. Önce L1'e basıyorum. Sonra üçgen, bakın full doldurdum. Bu şekilde güzel ortalar açıyor arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah yararlı bir video olmuş olur. Burada ben sadece eğer kanatlardan gelerek orta açmasını seviyorsak kullanmış olduğunuz menajerler, kullanmış olduğunuz kartlar ve doğru tuş kombinasyonlarını anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı bir video olmuş olur arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.